Yani şu açıklama bile aslında Erdoğan'ın planını çok net ortaya koyuyor. Öyle değil mi? Yani ne yapmaya çalıştığı çok net. Ama benim merakım şimdi bir defa hani bu dava şöyle olur böyle olur önemli değil. Yani bugün mahkemede sonuçta işte yetki tartışmasına girdi. Bu uzun sürecek belli ki. Zaten Özgür Özel de bunun süreç odaklı bir şey olduğunu söyledi. Yani bunu sürece yayacaklar. Ama buradan partide bir şey çıkar mı? O önemli. Çünkü bu sefer artık ipler çok kopmuşa benziyor. Eskiden çok temkinli davranıyordu genel merkez Kılıçdaroğlu konusuna girmemeye çalışıyordu filan ama şimdi Özgür Özel tavrını net ortaya koydu. Parti yönetimi onun aleyhine konuşmaya başladı. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu içeriden beni betona gömmek istiyor diye doğrudan Kılıçdaroğlu'nu hedef alan bir açıklama yaptı. Mansur Yavaş'ınki çok enteresan, yani bu işe girerseniz, bu partinin başına geçerseniz ben sadece partiyi değil siyaseti bırakırıma kadar getiren bir açıklama yaptı. Ama bütün bu açıklamalar senin de dediğin gibi gerçek gündemden bizi uzaklaştırıyor. CHP'de bir bölünmüşlük duygusu yaratıyor ve insanlar ya nihayet tamam bir çıkış yakaladık kurtuluyoruz derken birden tekrar sıfır noktasına dönmüş gibi psikoloji oluşuyor. Yine de ben yani bir ihtimal bu şu anda Kılıçdaroğlu aleyhine gelişen havanın ve Özgür Özel'e yönelen sempatinin bu vesileyle daha da artabileceğini de düşünüyorum. Yani belki daha büyük bir kenetlenme de olabilir.
Tabii bu karşılıklı bir iletişim ve bu meselenin bir boyutu toplumda bitiyor, halkta bitiyor, muhalefette bitiyor, toplumsal muhalefette bitiyor. Yani çok yorum yapılıyor böyle. İşte CHP'yi daha da yükseltti, CHP'yi daha da kenetledi. Evet, bunu göstermek gerekiyor ama şimdi. Hani bu durumu somutlaştırmak gerekiyor. Farazi konuşmak çok kolay. Fakat alanda konuşmak gerekiyor artık. Yani bunu gösterdiğiniz anda başka bir hava olur, başka bir rüzgar olur ve bu Erdoğan'ı bir kere daha tedirgin eder. Yani burada Kılıçdaroğlu dolaylı özne. O yüzden hani ona bir şey söylemek anlamlı değil ama Erdoğan sürekli plan yapıyor ama planları Ekrem İmamoğlu gözaltına alındıktan sonra sürekli bozuluyor. Bu doğru bir yol ve bunu biraz daha ileri taşımak gerekiyor ve AKP'ye telaş yaptırmak gerekiyor. Bu sadece bir partinin meselesi değil, artık toplumsal muhalefetin de meselesi.
Galiba şimdi şeyi konuşacağız. Yani bu Kılıçdaroğlu'na destek veren 10 kadar milletvekili oldu, il başkanları oldu. Genel merkez bunu mesele yapıp dur bakalım siz Bizim şeyi böyle bir destek verdiniz deyip onları ihraca kalkışacak mı yoksa görmezden gelip yolumuza devam edelim mi diyecek. Yani bu bir kan davasına, bir kin hesaplaşmasına dönüşecek mi yoksa hakikaten parti kendi içinde bunu onarıp bir yol kazası deyip yoluna devam edecek mi? Zannediyorum bu önemli.
Abi cin şişeden çıktı bir kere. Bence hiçbir şey olmamış gibi davranmak mümkün değil bu saatten sonra. Çünkü zaten Kılıçdaroğlu'nun yanında olan milletvekilleri bekliyorlardı bu durumu. Özellikle onlar bekliyorlardı. Ama son dönemde Ekrem İmamoğlu'nun dediğin gibi yaptığı açıklamalar, Mansur Yavaş'ın tavrı, Özgür Özel'in daha açık konuşması bize ne olacağı konusunda bir fikir veriyor. Yani bu parti içerisinde artık kol kırılır, yen içinde kalır mantığından çıkmış durumda. Yani cin şişeden çıktı gerçekten de. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra CHP bölünebilir. Bölünmesi işte tam bu noktada olumlu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü pik yapabilir. Yani yükselebilir. Kılıçdaroğlu'nun yani o çok böyle güveniyor yakın çevresine ve bilhassa işte hiçbir zaman Alevi olduğunu söylemeyen birisi tartışmanın bir yanında mezhep tarafından götürmek istiyor. Ama sandığı gibi değil o işler. Yani toplumun bir beklentisi var, bir isteği var, bir bıkkınlığı var. O nedenle de öyle Kılıçdaroğlu filan kimse çok tanır gibi düşünmüyorum ben. Öte yandan Kılıçdaroğlu şuna da güvenmemeli bence. Kılıçdaroğlu'nu böyle canı gönülden filan desteklemiyor kimse. Bu iş parayı veren düdüğü çalar iş. Bu parayı Kılıçdaroğlu da vermiyor. Bu parayı Erdoğan veriyor. Erdoğan'ın medyası veriyor. O nedenle yani bu dengeler çok tuhaf değişir, çok acayip değişir ve çok başka bir yere gider Kılıçdaroğlu açısından. Bence başka bir yerde de yani saygınlığını yitirmiş olması filan. O nedenle ben şunu görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık bir Kılıçdaroğlu furyası esse esse o 10 milletvekiliyle eser. Onlar da günün sonunda yanlış yaptıklarını görecekler bence.
Ama tabii şu aşamada partiden bir kopma, ayrı bir parti, milletvekili sayısının eksilmesi falan partiye bir zarar verecektir o kesin yani.
Tatsız tabii.
Ve yani benim bildiğim CHP tarihinde CHP'den kopup başarılı olmuş bir parti var mı? Yani belki hani CHP'den kopmuş.
DSP abi.
Evet işte DSP Sonunda %1'e kadar inen bir parti deneyimi var. Ama yani böyle bir hani partiye küsüp ben kendi partimi kuracağım diyen gerçekten Ecevit örneği var ama yani neyse, dileriz böyle bir şey olmaz ama yani ben şeyde görüyorum yani 70'ini aşmış bir cumhurbaşkanı 75'ini aşmış bir ortakla 75'ini aşmış bir muhalefet liderini iktidar partiye yönetimine getirmeye çalışıyor. Bu da bizim halimizi, ne halde olduğumuzu ortaya
Perişanlık yani bu. Ve buradan manşetler çıkıyor ortaya. Hiç bu manşetleri de kimse üzerine almıyor. Akit gazetesi. Bay Kemal'in ayak sesleri diye manşet atıyor.
Ya.
Ya bir düşünürsünüz değil mi? Akit niye böyle bir manşet atsın benle ilgili? Yani Erdoğan için kullanışlı bir durumda olmasam herhalde bunu yapmazdı Yeni Şafak'ta, Akit'te bir dersin yani. Ya da Furkan Bölükbaşı ya niye beni desteklesin, beni istesin? Cem Küçük niye bana büyük sempati duysun? Abdülkadir Selvi neden peşimden sürüklensin diye bir durur düşünürsünüz ama böyle bir feraset kalmamış anladığımız kadarıyla.
Bay Kemal de tabii Erdoğan'ın ona hitabı yani bir yandan hem aşağılıyor hem ayak sesleri diyor yani.
Tabii.
Yani çok hakikaten kirli politika.